Kur'ân-ı Kerim Elif-Bâ'sı on birinci Ders. Alıştırmalar bir. Beyne, raybe, hamdü, yevmi, aleyhim, gayri, gaybi, kablike, unzile, ileyhi, müflihu, yunfiku, enzerte, lem tunzir, istevkade, enfusehum, yeş'uru, yahde'u, yekzibu, yubsiru, ya'lemu, muslihu, me'aküm, rabihat, meseluhum, müfsidü, kemeseli, terakehum. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Kur'an'ı öğrenin, okuyun ve okutun.